Çek bunu da çek.
Yo yo, çaktırmadan çekiyorum, ayıp olmasın. Laf maf söylerler. Ne kadarmış baba şimdi bunun tanesi?
İki tanesi 1 dirhem.
İki tanesi 1 dirhem. Dağlardan mı geliyorsun?
He, bu dağdan geliyor. Aşağıda limanın orada var, oranın suyu iyi değil. Bura çok güzel.
<coughs> Türkiye'de var böyle şeyler de açık bırakıyorlar. Millet dolduruyor.
Bura açıktı. Bura açıktı. Ama Bir saatte dolduydum dayı.
Belediye paraya mı çevirdi? Ha, şimdi.
Bekleyin. Adam buna para harcamış, şunu getirmiş. O ne yapmış? Başına bir tane adam koymuş.
Bir dirhem.
Al demiş, Sat sen kazan. Biz dört tanesini 2 dirhem verdik. Para değil yani.
Yani.
Almasa bundan iyi.